İnsan kendi kıymetini, Allah'ın kendisine verdiği kıymeti, değeri, şerefi anlamalı ve bunu taşımalıdır. Bunun için de ancak Allah ile olunca, Rabbimizle olunca, ona kul olunca, onun emrettiği, sevdiği gibi olunca, varlığa bakarken de hepsinin kendisi için bir nimet olduğunu, ikram olduğunu, kendi hizmetine verildiğini anlayınca bu şerefi taşıyabilir. Kendini anlamış ol, olabilir. Yoksa kendini kurban ediyor. Bir şeylere kendini kurban ediyor. Oysa ki ne buyurmuştu Allah? De ki, selatım, ibadetlerim, kulluğum, aşkım, muhabbetim, yardımım, desteğim, kurbanım, verdiğim, aldığım, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Değilse, değilse Allah'a itiraz ettik demektir. Hayır, ben bunu söylemem demiş oluyoruz. Yoksa dilimizle söyledik, kalbimiz bunu tasdik etmedi. Allah'a ne demiş oluruz? Sen buna layık değilsin demiş oluyoruz. Ben seni kabul etmiyorum. Hayatım, ölümüm senin için değildir. Salatım senin için değildir. İbadetim, kulluğum senin için değildir. Verdiğim, aldığım senin için değildir. Kimin için? Nefsim için. Aklım öyle söylüyor, nefsim öyle söylüyor, içimden öyle geldi, insanlar böyle zaten söylüyor. Neyidir salatı, kurbanı, hayatı, ölümü? Allah'tan başkasınadır. Böyle biri nasıl la ilahe illallah demiştir? Böyle biri nasıl tevhidde, vahdette olmuştur? Nasıl Allah ile olmuştur? Nasıl Allah'a şehadet etmiştir? Etmiş midir? Sonra ne olur? Allah gel der. O gel demeyi biz uzak zannediyoruz. Hiç uzak değil. O son gel demesidir. Hayatımızın her anına Allah tecelli edip gel diyor. Gel. Gel diyor. Bana dön diyor. Bana dön ve gel. Secde et, yaklaş. Miraca çık. Secde et, yaklaş. Gel diyor. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Onu duymamaya, duymamak için kulağımızı kapatıyoruz. Görmemek için gözümüzü kapatıyoruz. Anlamamak için kalbimizi kilitliyoruz.
Görsek, işitsek, anlasak ne olur? Rabbimize teslim oluruz. Rabbimize şahit olur, şehadet ol, ederiz. O zaman La ilahe illallah deriz, demiş oluruz. Muhammedun Resulullah demiş oluruz. Ama söyleyeceğiz. Söylemekten başka çaremiz yok. Yoksa son nefese gelip son nefeste La ilahe illallah. Allah böyle bir imanı kabul etmez buyurdu. Hayatı yaşarken yanlış yap son nefese kadar, sonra ölüm yaklaşınca ben tövbe ettim. Hayatım boyunca görmem, görmemezlikten geldin Rabbini, görmezden geldin onu, duymak istemedin, görmek istemedin. Sonra son nefes gelmiş. Evet, ben huzura gidiyorum, tövbe ediyorum, Rabbime dönüyorum. Ters tarafa gittin şimdiye kadar. Allah böylelerinin tövbesini kabul etmez dedi. Dönüşünü kabul etmez dedi.